Şol cennetin ırmakları ilahimizi söyleyeceğiz. Şol cennetin ırmakları akar Allah diye diye, güzel sesli bülbülleri öter Allah diye diye. Salınır tuba dalları, ab-ı hayattır gölleri, cennet bağının gülleri kokar Allah diye diye. Aydan aydındır yüzleri, baldan tatlıdır sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah diye diye. Cennet ehli yiyip içer, melek iken rahmet saçar. İdris Nebi hülle biçer, diker Allah diye diye. Nurdur bütün direkleri, gümüştendir yaprakları. Salındıkça budakları biter Allah diye diye. Yunus der ki aşık kişi, gözlerinden dinmez yaşı. Nurla dolar içi dışı, söyler Allah diye diye. Nurla dolar içi dışı, söyler Allah diye diye.